Filiz. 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 Filiz! Filiz! Emine! İpek! İpek Emine! Filiz! Filiz aç gözlerini. Filiz! Filiz aç gözlerini Filiz! Filiz! Ne oldu? Merdivenden düştü koş! Koş ambulans çağır! Filiz! Filiz canım. Canım. Filiz! Filiz! Emine! Filiz! Ambulans çağırın! Alo. Ambulans çağırın! Filiz merdivenlerden düştü.
Alo.
Selda, Handan.
Selda bilgisayarı kapat.
Selda, Handan. Açsanıza. Açsanıza.
Alo hayatım, arayacağım ben seni.
Ne oldu? Niye yatıyorsun? Ben yani görmedim. Bu- Buraya geldiğimde yerdeydi, düşmüştü. Filiz yavrum, yavrum Filiz, Filiz. Ne oldu? Ne oldu Filiz'e? Ne oldu?
Tuğba nerede? Sana bir soru sordum Selda. Tuğba nerede? Çünkü burada olduğunu söylediler.
Anne. Suyunu getirdim. Hoş geldin baba. Beni kontrol etmek için mi geldin?
Efendim İpek.
Alo Kerim Bey, çabuk villaya gelin. Kerim Bey, Filiz Hanım merdivenlerden düştü, çabuk.
Ne? Merdivenlerden mi düştü? Tamam hemen geliyorum.
Kerim. Tuğba'cığım sen nereden çıktın?
Anne arka kapıdan girdim, sonra anlatırım.
Tamam hadi babanın arkasından git. Belli ki önemli bir şey olmuş. Bize de haber verirsin tamam mı yavrum?
Tamam tamam.
Ne oldu anlamıyorum ki. Bilgisayar nerede?
Ay şey kanepenin altına koydum. Kim düştü ki?
Sultanıma bir şey olmuş olmasın?
Aman Allah korusun.